Bana da at onu.
Ke- e, Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü olduğu için şey,
Bunu bana da yap.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
evet, e, bugün İstanbul'da kalktığımızda büyük bir şokla e, kardan ada, e, kar
Evet
Beklenen şey.
yağışı, beklenen kar yağışı gelmiştir.
arkadaşlar. Evet.
Evet, şimdi kardan bir adam yapmak
Hayır.
Adam değil, kardan gelin.
için kardan gelin yapmaya çalışıyoruz ama yapabilirsek. Gelin, ama damatımız yok.
Yapacağız.
Damat da yaparız.
Damatı yapamayız biz.
Kar kalmadı.
Hayır, anca anca geline kadar gücümüze.
<laughs> Anca geline gücümüz yetiyor, damata gücümüz yetmiyor.
Kadın dayanışması.
<laughs> Kadın, evet, kadın danışması.
<laughs> Arkadaşlar bana da at. Bana da at, ben de.
Evet. Şöyle.
Ah, olmuyor
Tamam, bir çık oradan.
Eğil.
arkadaşlar.
Eğil gel. Tut şunu. Böyle tutuyorsun.
Evet, sen de bir
Ondan sonra. Ama tutuyorsun, böyle çekiyorsun, tamam mı? Şey yapma, şöyle tut.
Oy. Oy.
Eylül tamam böyle.
Tamam.
abla kızın el şey ablası kızın eli minnacık.
<laughs>
Evet, kardan adamımız başlamıştır. Bir eldivenimiz yok tabii ki. Yani bu fakirliğin bir büyük
Arkadaşlar, arkadaşlar şu an kar, kardan adam yapmak,
Evet. Evet.
Gelinimiz bir saat hazır olur.
kardan gelin yapıyoruz.
Evet.
Şöyle çok dıttırırıt.
Düzgün çek.
Şöyle çok güzel.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert
Her yer
Aynen.
üstüne. Ben yarim ayrıldım.
her yer kar şu anda.
Evet.
<laughs>
Yavaş dön, öyle göster.
Şurayı düzenle.
Evet.
Her yer kar. Her yer. Ve gelinimizi yapmak yapıyoruz. <laughs> Ama şey lazım, yuvarlak bir tane şey.
Evet, şöyle.
Her yer.
Kar.